Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının kamera arkası görüntülerinden, Ferit ve Seyran'ın özel aşk dolu sahnelerinden, fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım videolardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.